Merhaba arkadaşlar, ben O G Global. Ee, sizlerden yaklaşık bir hafta önce merak ettiklerinizi sormanızı istedik. Ee, bu soruların bir kısmını bugün derledik ee, ve bu videomuzda cevaplayacağız. Hemen başlayalım o zaman, İlk soru gelsin.
İlk gelen sorumuz şöyle. Sınırsız banlar kaldırılacak mı?
Öncesinde bir çayımı karıştırmak istiyorum sevgili dış ses. Çok güzel bir soru. Ee, burada aslında işin temelini anlatmak lazım. Bir kullanıcı neden banlanır ondan birazcık bahsetmek lazım. Bir kullanıcı Wolfteam kurallarına uymadığı takdirde banlanmakta. Ee, örnek verecek olursak e, üçüncü parti program kullanmak, farklı kimliğe bürünmek, oda satışı, hesap satışı, e, dini, siyasi konuşmalar gibi e, sebeplerden ötürü e, banlanmakta. E, diğer tarafta da e, kurallara uygun, topluluğa uygun hareket eden oyuncularımız var. E, bu oyuncularımızın emeğini e, göz ardı etmemek için hiçbir şekilde sınırsız ban kaldırılması söz konusu değildir.
Global Bey, ne güzel anlattınız.
Teşekkür ederim dış ses.
Şimdi ikinci soru geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Wolfteam, E S L ve Amatör Lig gibi bir turnuva düzenleyecek mi?
Ee, Wolfteam doğası gereği zaten her zaman e-sporta, turnuvalara yatırım yapan bir oyun, bir platform gibi düşünebiliriz. Ee, geçtiğimiz senelerde e, bu tarz turnuvaları çok gördük. Şu an hali hazırda bin iki yüz takımlı bir Zaitsev turnuvası düzenlemekteyiz. Hatta altıncı tura kadar geldik. Büyük bir final düzenledik bu sene Wolfteam Türkiye Kupası adı altında. Ee, yine e, her zaman yatırımlarımız olacak, farklı turnuvalarımız olacak. Ee, sizler de, e, sizlerden de bu konuda destek alabiliriz. Videonun e, veya postun altına e, tur-, nasıl turnuvalar düzenlenmesi gerektiğini e, bize yorum atarsanız biz de değerlendirmeye çalışırız.
Şimdiki soru ikimizi de ilgilendiriyor.
Evet dış ses.
İndirimleri sever misiniz?
İndirimleri çok severim. İndirim benim işim.
Ben de severim. O zaman Kurt Parası dükkanında indirim olacak mı?
Kurt Parası dükkanı oyun içerisindeki en güncel dükkanlardan bir tanesi. Yeni gelen e, içeriklerin genelde çoğu Kurt Parası dükkanına eklenmekte. E, biz de kullanıcılarımıza e, bu dükkan üzerinde indirim ve fırsatlar her zaman sunmak peşindeyiz. Tabii ki de e, önümüzdeki dönemlerde tekrardan indirim gelecektir.
Sırada tüm Wolf Team'cilerin merak ettiği bir soru var Global.
Evet dış ses nedir?
Bu sorunun cevabını ben de çok merak ediyorum.
Ben de merak ettim şu an soruyu.
Hayatta kalma modu gelecek mi?
Aa, evet, çok güzel bir soru. İlk önce ben bir çayımdan bir yudum almak istiyorum.
Ben de çay istiyorum.
Çekimden sonra galiba sana da bir çay ısmarlayacağım dış ses. Ee, evet, herkesin merak ettiği bir soru aslında. Hayatta kalma modu gelecek mi? Ee, hayatta kalma modunun e, ilk açıklamasını yılbaşında sizlere duyurmuştuk. Wolfteam'e hayatta kalma modu gelecek diye. Ee, çalışmalarımız tabii ki de devam etmekte. Ee, iki bin on dokuz senesi içerisinde e, bu modu sizlerle buluşturacağız. E, elimizden geleni yapıyoruz.
O G Global, bu cevabın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim dış ses.
Ben bir çay almaya gidebilir miyim?
Hayır, şu an daha videomuz bitmedi.
Peki.
Kutular içerisinde güncelleme olacak mı? Popüler eşyalar çıkacak mı?
Evet, bu da güzel bir soru. Herkesin merak ettiği sorulardan. Ee, Wolfteam doğası gereği e, bütün oyuncular aslında tüm kutuları seviyor diyebilirim. E, kutularda sürekli güncellemeler e, ve değişiklikler olacak. E, ama bu noktada şöyle e, bir şey, e, şöyle bir ipucu verebilirim kullanıcılarımıza. Kutuların yanındaki açıklama metinlerini, yani işte e, örneğin efsanevi kutudan şu eşya çıkar, bu eşya çıkar tarzındaki açıklama metinlerini okurlarsa e, bütün güncellemeleri takip edebilirler.
Bu soruyu da diğerleri gibi çok güzel cevapladınız.
Teşekkür ederim dış ses.
Bu seferlik başka sorum kalmadı.
Değil mi?
Bir dahaki sefere diyelim mi?
Evet, bir dahaki sefere, yani soru cevap e, etkinliğimizin ikinci bölümünde e, sizlerle tekrardan görüşeceğiz arkadaşlar.
Çok kolay oldu sizin için.
Kolay oldu. Daha zor soruları e, sizlerden bekliyoruz.
İkinci bölümde daha zor geleceğim. Korktun mu?
Korktum.
O zaman
O zaman görüşürüz. Sevgiyle ve Wolfteam'le kalın.